Eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, babası Tahir Demirtaş'ın ölümü ile ilgili mesaj yayınladı. DEM Parti aracılığıyla paylaşılan mesajda Demirtaş, "Merak etme baba, yüreğimiz bu hücreden büyüktür, hakkını helal et, nasırlı emekçi ellerinden bin defa öpüyorum, mekanın cennet olsun, taziyelerini ileten, acımızı paylaşan herkese teşekkür ve selamlarımı iletiyorum," ifadelerini kullandı. Selahattin Demirtaş'ın avukatları vefat haberini vermek üzere Demirtaş'ın kaldığı Edirne cezaevine gitti. Edinilen bilgiye göre Demirtaş cenazeye katılmadı. Demirtaş'ın avukatlarına cenazeye katılmak için Adalet Bakanlığı'na başvurmayın dediği aktarıldı. Tahir Demirtaş'ın cenazesi Merkez Bağlar ilçesindeki Yeniköy Mezarlığı'na götürüldü. Demirtaş, kılınan cenaze namazı sonrası Mardin Kapı Mezarlığı'na götürülerek burada defnedildi. Cenaze törenine Selahattin Demirtaş'ın eşi, annesi, yakınları, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, DEM Parti, Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, DEM Parti, Milletvekilleri Serhat Eren, Adalet Kaya, Sevilay Çelenk, C H P Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ve vatandaşlar katıldı. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın babası Tahir Demirtaş, sabah saatlerinde Diyarbakır'a bağlı Kayapınar ilçesindeki evinde rahatsızlandı. Demirtaş, çağrılan sağlık görevlilerinin müdahalelerine rağmen yaşamını yitirdi. Tahir Demirtaş, geçen yıl Kasım ayında kalp krizi geçirmiş, cezaevinde bulunan Selahattin Demirtaş, yoğun güvenlik önlemleri altında getirildiği Diyarbakır'da babasıyla görüşmüştü.